Kara köprün türlü güzellik bir varlıksın. Ömrüm ley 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 ley. Güzelliğe şan olaydım aman ley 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 ley. Senliğine sarıldım ömrüm ley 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 ley. Güzelliğe şan olaydım aman ley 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 ley. Senliğine sarıldım ömrüm ley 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 ley. Ha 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 ha. Garip bir kuş gönlüm elinden uçtu gönlüm. Garip bir kuş gönlüm elinden uçtu gönlüm. Bir vefasız vurun zaya geçti ömrümüz. Bir vefasız vurun zaya geçti ömrümüz. Aman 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 halim yaman vay. Vay Mehmet! Ha, ha, ortaya Mehmet, ortaya, ortaya. Yığıl Antep, yığıl.
Sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin bu dünyada.
Sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin bu dünyada. Lay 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 lay, lay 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 lay, lay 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 lay, lay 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 lay, lay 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 lay. Kaldır önü, sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin bu dünyada. Çıldır, çıldır, çıldırmayan bizden değil, çıldır, çıldır, çıldırmayan bizden değil, çıldır, çıldır, çıldırmayan bizden değil, çıldır, çıldır, çıldırmayan bizden değil.
Hadi ne hile yapayım ya da.
Hadi kamera çek, yiğit olsun dersin.
Yapacaksınız Allah'ın izniyle ve bu takımı çıkartacağız. Başkanımız geçmişine rağmen yani ne gerekiyse ben her zaman geçmişine rağmen yani birebir diyalogda olduğum için ne gerekirse bugüne kadar herkesin her istediği oldu değil mi? Topçulardan. Bir sıkıntı oldu mu hocam?
Olmadı.
Başkanımız bugüne kadar her şeyi dört dörtlük yaptı. Ve bugünden sonra yapmaya da tehdidini verdi. Bundan sonra herkes elinizde Allah'ın izniyle bu mahalleyi bal maçından sonra yıkan. Muhtarımızla, havai fişeklerine, her şeyine. Bu mahalle buna ihtiyacı var. Allah'ın izniyle inşallah. Ben size güveniyorum. Bravo abi.
Zarfa gerek olmaz yani. Zarfa gerek olmaz yani.
Play-off'larda Dumlupınar futbolcular ne gerekiyorsa yapacağınıza söz veriyor musunuz?
Zarfa gerek.
Söz! Söz mü? Söz! Söz mü? Söz!
Bravo! Birazdan zarflar geliyor. Birazdan bekle.
Kıskananlar çatlasın, kıskananlar. En kötü günümüz böyle olsun.
Sayın Muhtarım, bizi ellere çarpma. Bizi ellere çarpma.